Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi analiz edeceğimiz maçımız toplam olarak kırk sekiz hamle sürmüş ve siyah taşlı oyuncunun galibiyetiyle oyun sonuçlanmış. Ee, doğruyu söylemek gerekirse beyaz taşlı oyuncu da gayet iyi oynamış. Ee, savunmayı da gayet iyi yapmış. Ancak üstünlüğü son hamlelere doğru siyah taşlı oyuncu elde etmiş ve galip gelmiş. Buyurun beraber izleyelim maçı. Beyaz taşlı oyuncu oyuna D dört hamlesi, hamlesiyle başlamış. Bu hamleye karşılık olarak da siyah taşlı oyuncu D beş hamlesini tercih etmiş. Daha sonra beyaz taşlı oyuncudan C dört hamlesi gelmiş. Ve merkezi konum açısından direkt C dört karesindeki piyonu almak yerine at F altı hamlesini tercih etmiş siyah taşlı oyuncu. Bu hamleye karşılık beyaz taşlı oyuncudan at C üç hamlesi gelmiş. Ve siyah taşlı oyuncu boşta kalan piyonu bu hamlede piyon alır C dört hamlesiyle almış. Daha sonra beyaz taşlı oyuncudan E dört hamlesi gelmiş. Gördüğünüz üzere merkezi konumda çoğunlukla beyaz taşlı oyuncuları görüyoruz. Ayrı olarak da beyaz taşlı oyuncunun biraz üstünlüğünü de görüyoruz. Daha sonra siyah taşlı oyuncu A C altı oynayarak ikinci atını da oyuna sürüyor. Ve bu hamleye karşılık beyaz taşlı oyuncudan D beş hamlesi geliyor ve ata tehdit, atı tehdit ediyor. Ayrı olarak da daha demin de dediğimiz gibi merkezi karelerde beyaz taşlı oyuncunun piyonları aktif olduğu için siyah taşlı oyuncunun taşlarını geliştirmesine kolay bir şekilde imkan tanımayacak. Daha sonra siyah taşlı oyuncu başlangıç konumuna sürmek yerine at E beş hamlesini tercih ediyor. Mantıklı olarak oyunda tutma amacıyla siyah taşlı oyuncunun at E beş hamlesi gayet iyi. Ve beyaz taşlı oyuncu da C dört karesinde boşta kalan piyonu fil alır C dört hamlesiyle elde ediyor. Ancak fili biraz korumasız bir şekilde bıraktığı için siyah taşlı oyuncudan da at alır C dört hamlesini görüyoruz. Ve puan farkı burada üçe yükseliyor.
Ancak fili verdikten sonra tabii ki de hesaplamıştır bu hamleyi. Ee, bir hamle, yani şu an ben anlattığım şekilde hamlelere bakarak anlatmıyorum. Sizler gibi ilk gördüğüm andaki düşüncelerimi söylüyorum. Ee, evet, fil boşta kaldığı gözüküyordu. Ancak gördüğünüz üzere beyaz taşlı oyuncu da tabii ki de şah çekerek atı almayı düşünmüş bir şekilde bu hamleyi yapıyor. Oyunun başında da dediğimiz gibi iki oyuncu birbirlerine denk ilerliyor. Ee, ancak oyun sonuna doğru dediğim gibi siyah taşlı oyuncunun bir üstünlüğü olduğu için galibiyetle sonuçlanıyor. Vezir A dört hamlesinden sonra siyah taşlı oyuncu fil D yedi hamlesini oynuyor ve boşta kalan atı vezir alır C dört hamlesiyle elde ediyor beyaz taşlı oyuncu. Siyah taşlı oyuncudan E altı hamlesi geliyor. Buna karşılık olarak da beyaz taşlı oyuncu at F üç oynayarak atını oyuna dahil ediyor. Daha sonra beyaz taşlı oyuncunun E beş veya G beş karelerine atı sürmemesi adına, en azından E beş karesini kapatmak adına büyük ihtimal siyah taşlı oyuncudan D altı hamlesini görüyoruz. Daha sonra beyaz taşlı oyuncudan fil G beş hamlesini görüyoruz ve gördüğünüz üzere ata bir tehdit var. Siyah taşlı oyuncu bu hamlede piyon alır D beş oynuyor ve buna karşılık olarak da beyaz taşlı oyuncu atı daha verimli bir şekilde kullanabilmek adına piyonla almak yerine, piyonla veya vezirle almak yerine e, atla almayı tercih ediyor. Ve at alır D beş hamlesini oynuyor. E, vezirle alsa F altı karesindeki atla alırdı siyah taş oyuncu. Ancak filin de veziri gördüğünü siz de görüyorsunuz. Şu an siyah taş oyuncunun atı vezir açmazı durumunda. Ancak mantıklı olarak at veya piyonla alırsın. Ee, ve en mantıklısı olarak da atla almak daha verimli olacağını düşündüğüm için en iyi hamle olarak söyleyebilirim. Daha sonra siyah taşlı oyuncudan bir rok hamlesi geliyor. Buna karşılık olarak beyaz taşlı oyuncu da rok hamlesiyle karşılık veriyor. Daha sonra siyah taşlı oyuncudan kale C sekiz hamlesi geliyor. Ve beyaz taşlı oyuncu E beş oynayarak hem atı hem de fili tehdit ediyor.
Bu hamleye karşılık olarak da siyah taşlı oyuncudan B beş hamlesini görüyoruz. Vezire bir baskı var. Ve vezir de B beş B üç karesine kaçıyor. Daha sonra iki taşından birine vereceğinden dolayı siyah taşlı oyuncu fil alır E beş oynuyor. Ve bunun karşılığında da beyaz taşlı oyuncu at alır E beş oynayarak puan farkını ikiye yükseltiyor. Bu hamleden sonra siyah taşlı oyuncudan fil E altı hamlesi geliyor. Ve at şu an vezir açmazında, ayrı olarak da atı D sekiz karesinde bulunan vezirde gördüğü için gayet güzel bir hamle diyebiliriz. Ancak D beş karesindeki attan vazgeçmemek adına beyaz taşlı oyuncudan kale D bir hamlesini görüyoruz. Bu hamleye karşılık olarak da siyah taşlı oyuncudan fil D beş, fil alır D beş hamlesi geliyor. Ve beyaz taşlı oyuncu da kale alır D beş oynuyor. Daha sonra vezir alır D beş geliyor siyah taşlı oyuncudan. Gördüğünüz üzere bol bol takaslarla geçmiş bu iki üç hamle. Beyaz taşlı oyuncudan da fil alır F altı hamlesi geliyor. Burada. Daha sonra siyah taşlı oyuncudan da takas hamlesi vezir alır B üç hamlesi geliyor. Ve veziri de elde etmek adına beyaz taşlı oyuncudan da piyon alır B üç hamlesi geliyor. Daha sonra boşta kalan fili piyon alır F altı hamlesiyle elde ediyor siyah taşlı oyuncu ve üç puanlık üstünlük elde ediyor. Bu hamleye karşılık olarak beyaz taşlı oyuncudan at D yedi hamlesini görüyoruz ve F sekiz karesindeki kaleye bir tehdit var. Kalenin gidebileceği kareler E sekiz ve D sekiz karesi gördüğünüz üzere. Ancak E sekiz karesi siyah taşlı oyuncunun kaleyi kaybetmesine neden olur. Beyaz taşlı oyuncu F altı karesindeki piyonu alırsa. Bu nedenle en mantıklı hamle olarak siyah taşlı oyuncu da kale D sekiz hamlesini tercih ediyor. Beyaz taşlı oyuncu atı kaçarken hem piyonu alıyor hem de üst üste bu hamlelerde şah çekiyor. Ve at alır F altı hamlesi geliyor. Buna karşılık olarak şahta atı uzaklaştırmak amacıyla şah G yedi oynuyor siyah taşlı oyuncu. Beyaz taşlı oyuncu bu hamleye karşılık olarak tekrardan şah çekerek at H beş oynuyor. Ve siyah taşlı oyuncudan şah G altı hamlesi geliyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar beyaz taşlı oyuncunun atı kaçarken üst üste şah çekerek kaçıyor.
Ve beyaz taşlı oyuncudan at F dört hamlesi geliyor. Buna karşılık olarak siyah taşlı oyuncudan şah F beş hamlesi geliyor. Ve daha sonra artık atı kaçmak yerine beyaz taşlı oyuncu G üç hamlesiyle atı koruma altına alıyor. Bu hamleden sonra artık piyonları daha verimli kullanabilmek adına siyah taşlı oyuncudan E beş hamlesi geliyor. Beyaz taşlı oyuncu da kaleyi artık oyuna sürmek amacıyla E bir karesine getiriyor. Ve ilerideki hamlelerde artık oyunun ortalarına, merkezi konuma süreceğini düşünüyorum. Yoksa gördüğünüz üzere siyah taş oyuncunun iki kalesi de aktif durumda olduğu için puan farkını baya bir yükseltebilir. Bu nedenle elinden geldiğini beyaz taş oyuncu kaleyle yapacağını düşünüyorum. Daha sonra puan farkı iki puanlık üstün durumda olan siyah taş oyuncu kale E sekiz oynayarak bir takas teklifinde bulunuyor. Beyaz taşlı oyuncu da bunu bildiği için kale D bir oynamayı tercih ediyor. Bu hamleden sonra yavaş yavaş siyah taşlı oyuncu piyonlarını sürmeye devam ediyor ve C dört oynuyor. Bu hamleye karşılık olarak beyaz taşlı oyuncudan kale D beş hamlesi geliyor ve şah çekiyor. Ee, tabii ki de siyah taşlı oyuncu da B beş karesindeki piyonu vermemek adına e, ayrı olarak da içinde iyi olabileceğini düşündüğünden dolayı kale E beş oynuyor. Bu hamleden sonra beyaz taşlı oyuncudan piyon alır C dört hamlesini görüyoruz. Ve siyah taşlı oyuncudan da piyon alır C dört hamlesini görüyoruz. Daha sonra beyaz taşlı oyuncu kale D yedi oynuyor ve piyonlara bir tehdit ulaştırıyor. Siyah taşlı oyuncudan da F altı hamlesini görüyoruz. Ve boşta kalan piyonu kale alır H yedi hamlesiyle elde ediyor beyaz taşlı oyuncu. Siyah taşlı oyuncu C üç oynuyor. Buna karşılık olarak beyaz taşlı oyuncudan da kale H beş hamlesi geliyor şah çekerek. Ee, beyaz taşlı oyuncunun büyük ihtimal G veya H dikeyine siyah taşlı oyuncunun şahını çekerek sıkıştırmayı amaçlıyor. Ve burada da siyah taşlı oyuncu daha açık bir alan verebilecekken nedense şah G dört hamlesini tercih ediyor. Daha sonra baskıyı artırabilmek için beyaz taşlı oyuncu şah G iki oynuyor. Ancak burada baskıyı artırayım derken büyük ihtimal sıkıştırdığını ve düşündüğü için beyaz taşlı oyuncu maalesef kaleyi kurban ediyor. Takas onun için baya bir kötü oluyor. Ee, ayrı olarak da hatırladığım kadarıyla bu hamleden sonra atla alma, almıyor kaleyi.
Ve beyaz taşlı oyuncudan H üç hamlesi geliyor. Daha sonra siyah taşlı oyuncu şahını F beş karesine sürüyor. Ee, bunun da nedenini anlayamadım. Şahsen e, kaleye yakın bir şekilde koruyacak bir şekilde kaçabilirdi siyah taşlı oyuncu ve e, atı da elde etmiş olurdu. Pek bir risk kalmazdı. Ancak büyük ihtimal kaleyi verip C üç karesindeki piyonu rahat bir şekilde vezir çıkmayı hedefliyor. Ancak yine de o şekilde de rahat bir şekilde üstünlük sağlayabilirdi. A dikey üzerindeki piyonun da önü baya bir açık olacaktı atı da alsaydı. Ee, düşündüğümüz gibi kaleyi aldıktan sonra beyaz taşlı oyuncu at alır H beş ile e, siyah taşlı oyuncu C iki oynuyor. Daha sonra beyaz taşlı oyuncudan at G yedi hamlesi, şah hamlesi geliyor. Ve siyah taşlı oyuncudan da şah G altı hamlesi geliyor. Beyaz taşlı oyuncu at E altı oynuyor. Ve siyah taşlı oyuncu da vezir C bir oynayarak, e, pardon piyon C bir oynayarak vezir çıkmış oluyor. E, buna karşılık olarak beyaz taşlı oyuncudan at F dört hamlesi geliyor. Ve şah da tehdit altında olan şah da G yedi karesine, siyah taş oyuncu G yedi karesine sürmüş oluyor. E, beyaz taş oyuncudan tekrar bir şah hamlesi geliyor. H beş karesine sürerek atı. Ve siyah taş oyuncu da şah H sekiz oynuyor. E, buna karşılık olarak boşta kalan piyonu almayı tercih ediyor beyaz taşlı oyuncu. E, at alır F altı ile. Ancak şu an bir tehdit altında çünkü vezir C altı hamlesi kötü olurdu beyaz taşlı oyuncu için. Atı da kaybetmiş olurdu. Ancak siyah taşlı oyuncu bu hamle yerine baskı kurmak adına büyük ihtimal kale C iki oynuyor. Daha sonra at G dört hamlesini görüyoruz beyaz taşlı oyuncudan. Vezir D iki hamlesi geliyor siyah taşlı oyuncudan. Büyük ihtimal F iki karesinde bir baskı oluşturmayı düşünüyordu siyah taşlı oyuncu. Bu nedenle de beyaz taşlı oyuncu G dört karesinde atı tutmuş oluyor. Daha sonra H dört hamlesi geliyor. Ve buna karşılık olarak da kale B iki oynuyor siyah taş oyuncu. Beyaz taş oyuncudan şah H üç hamlesini görüyoruz. Artık H dikeyi üzerinde, daha doğrusu H bir karesinde bir risk oluşturabilir siyah taş oyuncu. Ve kale B bir hamlesi geliyor. Beyaz taş oyuncu F dört oynuyor.
Ve artık baskıyı daha fazla arttırmak adına siyah taşlı oyuncu kale H bir oynuyor ve beyaz taşlı oyuncunun tek yapacağı atı H iki karesine sürmek ve atından dolmak. Ve o hamle geldikten sonra da siyah taşlı oyuncu vezir alır H iki oynuyor ve puan farkını on ikiye yükseltiyor. Beyaz taşlı oyuncudan şah G dört hamlesi geliyor. Buna karşılık olarak vezir E iki oynamayı tercih ediyor siyah taşlı oyuncu. E, açık bir alana ittirerek rakibinin şahını rahat bir şekilde mat etmeyi hedefliyor. Daha sonra şah G beş hamlesi geliyor beyaz taşlı oyuncudan. Ve siyah taşlı oyuncu da kale G bir oynayarak G dikeyi üzerindeki üstünlüğünü de, üstünlüğünü de sağlamak istiyor. Ayrı olarak da mat hamlelerine doğru ilerliyor. Ee, beyaz taşlı oyuncu G dört oynuyor. Artık G dört hamlesi biraz kötü olmuş. Çünkü rahat bir şekilde vezir elde edebiliyor piyonu. Ee, ve piyonlar biraz açık olayını kapatabiliyordu. Ancak şu an baya bir alan açılacak. Ve siyah taş oyuncu vezir alır G dört oynayarak büyük ihtimalle H dikeyi üzerine sürmesini diliyordur şahını beyaz taşlı oyuncu için. Ee, tabii ki de F dikeyi üzerinde, yani F altı karesinde sürseydi oyun biraz daha uzayabilirdi. Ancak kaybedeceğine, kaybedeceğine inandığı için beyaz taşlı oyuncu şah H altı oynuyor. Ve siyah taşlı oyuncu da vezir G altı oynayarak mat hamlesini gerçekleştiriyor. Gerçekten güzel bir oyundu arkadaşlar. Ufak tefek hatalar hepimizin maçında olabiliyor.